Şu an yeni piknik alanımıza gidiyoruz. Mekan bugün çok mekan değiştirdik. Şimdi Gevrekli Yaylası'na, Güvercinliğe gidiyoruz.
Hocam yalnız tavuk yumurtanın üzerinde fazla gezerse civciv çıkmazmış ha.
Ya biz bakacağız işte şu an. Hem safari niyetine hem gezi niyetine, neye sayarsan say bu yolları bugün arşınlıyoruz. Maşallah arabalarımızda nazar değmesin. Gitmeyeceği yer yok.
Bura yayla mı abi ya?
Evet arkadaşlar, şu an Gevrekli Yaylası'na geldik.
Doğru söylüyorum. Biraz yaylalıktan yavaş yavaş çıkıyor yani betonlaşıyoruz ya.
Evet. Böyle yayla dediğin zaman böyle doğal, bura bura hayvanlar.
Evet. Evet, tabiat manzara çok güzel. Karşı tarafta rüzgar gülü var ha.
Hocam görüyor musun?
Evet. Bugün maşallah çok çeşme çektik ama Gevrekli Yaylası'ndaki çeşmenin mimarisi biraz daha farklı. Harika. Evet. Bayağı da bol suyu var. Arkadaşlar şimdi yaylaya gelinir de yaylada koyun, keçi, davar görülmez mi? Şu an yamaçtan yaylarak geliyor koyunlar. Yanlarında kuzuları var. Yaylanın vazgeçilmezi bunlar. Evet. Şu an sürünün bekçisi geliyor. Biraz da tedirgin olduk işin açıkçası. Şu manzara güzel, mükemmel. Evet, koyunlar yaylımdan geliyor. Bekçileri de yanında. Evet. Evet, şu an. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Merhaba efendim. Yat bakalım buraya, yat. Yat. Davarın bekçisi bu. Hı? Davarın bekçisi. Evet. Şu güzelliğe bak. Selamünaleyküm. Abi Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Olsun.
Allah razı olsun. Hepimizin bayramı mübarek olsun.
Sağ ol, var ol.
Burada Gevrekli Yaylası'nda gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Günümüz çok süper.
Vallahi
Her gün piknik yapıyoruz Allah'ın izniyle. Tavsiye ederim gençleri.
ben hayran kaldım. Bu davarlar, bu yeşillik, evlerin konumları mükemmel.
Evet, evet. Burası çok güzel. Burası çok güzel. Yaylamız çok güzel. Suyumuz çok güzel. Havası çok güzel.
Yani her şey mükemmel, eksiksiz.
Evet, mükemmel.
Rabbim vermiş bu nimeti, değerlendirmez.
Vermiş, vermiş. Değerlendiriyoruz inşallah. Abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Evet Yılmaz abi, şu deryanın içine bir gir bakalım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin Sayın abi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gevrekli Yaylası'na geldik. Tam yaylanın ortasında ibadethanemiz var. Maşallah her yer yemyeşil. Evet, hem taş evler var hem normal sıvanmış evler var. Şu an suyun içinden gidiyoruz. Çimlerin arasında olduğu gibi su. Evet, karşı tarafta gördüğünüz ev elektriğini kendisi üretiyor. Hem rüzgar gülü var hem güneş enerjisi var. Yaylada teknolojiyi buluşturmuşlar. Şu an cemaat namaz hazırlıkları yapıyor. İkindi namazını kılacağız inşallah. Yaylada güzel bir cami. Evet arkadaşlar, Gevrekli Yaylası'nı nasıl buldunuz? Gevrekli Yaylası'nı nasıl buldunuz?
Vallahi ben yani tahmin edemediğim, hayal edemediğimden çok çok öte imkanlara sahip bir yer. Hem ortam olarak, yeşillik olarak, hem yerleşim olarak yani mükemmel bir ortam oluşmuş ya burada.
Evet, güzel.
Yani hastalığı olanlar, terapi görmek isteyenler gelsinler burada yaşasınlar. İnan birçok hastalığına deva bulurlar. Tabii şifayı veren Allah, şafi olan Allah.
Evet.
Yani burası onlar için birer sebep olabilir. Bu sebepleri değerlendirmelerinde fayda vardır diye düşünüyorum ben. Tavsiye ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Gevrekli Yaylası izlenimlerimizi de tamamladık. Şu an Sülüklü Göl'e doğru ilerliyoruz.
Ayıp oluyor ama canım. Bak. Biraz.
Köpeklerle aynı cins.
Evet.
Ya biraz değil. Yani şurada Ali İbrahim normal arabayla git. Abicim 70-80.
Evet arkadaşlar, şu an 3. 4. sürü bu. Maşallah hayvancılık burada çok meşhur.
Kim?
Evet.
Adem ne arıyor Adem?
Lan.
Lan!
Bizim yaktığı mazot hiç onu düşünmüyorum ama.
Ha artık onun maliyetini kendin verecek.
Sıfır maliyet. Tabi kuzu kaç para 1 lira satıyorsunuz.
Ha, bak çek hocam işte. He.
Oturduğunuz yerde çoban ne yer ne içer.
Evet. Yani bu mesajı iletmek istediğimiz bir yer varsa söyle, konuş.
Evet.
Tamam iledin yani. Bunu yetkililere iledin de kuzu kaç para 1 lira diyorlar ya.
Kimlere iletelim?
1 liraya kuzu olmaz yani.
He. Tamam.
1 liraya kuzu mu kaldı, o devir bitti lan.
Haydi hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Aleykümselam. Var mı isteğin?
Yani buradan sevkiyat var, su devam ediyor.
Çalmantanın şeyi. Ya yazın olmaz bu.
Abi ne biçim su?
Hocam bura hangi göl demiştin sen?
Burası Sülüklü.
Sülüklü Göl. Kime ait bura?
Burası şey, dikili taşlarda kullanıyor, çalmantalarda kullanıyor.
Ha. Evet, dağlardan toplanan su gölü doldurmuş.
Nivi var. Ya bak şu kar suları. Şu döndüğün yerde de bu göl vardı herhalde.
Şöyle karşıda Elvezdene Dağı mı hocam şurası? Elvezdene burası.
Nevşehir'den bu tarafa gidecek, dağ var ya. Bu bölgenin en yüksek dağı orası.
Aynen mağara. Evet Serhat, nasıl buldun buraları? Evet, Sülüklü Göl maceramız da burada sona erdi. Yolculuğumuz devam ediyor.
Arazide işte bu sırada böyle
Şu an Ladalar son gaza bastılar. Arkadaşlar Dikiltaş'ın çilek yaylalarına geldik.
Bak.
İşte bak. Sağın oğlum. Sağın hocam çilek yerleri.
Bu baraj şimdi şu deminki gölet, burası yeraltı sulama sistemleri direkt buraya aktarıyor.
Onu da buraya değerlendirin.
Onu da buraya değerlendirdim. Ne olursa olsun dedim, ben şuraya gelip şu ateşin başında bir çay içeceğim.
Nereden geliyorsunuz?
Seydişehir'inde.
Nerelisiniz?
Aslen yaylacıklıyım ama doğma büyüme Kırnalıyım.
Evet arkadaşlar, şu an son gezi yerimiz Dipsiz Göl'e geldik.
Doğma büyüme. Orta Karacanlıyım. Yalnız buradayım.
Bir tane arkadaşımız, isim ne abim?
Hayrullah.
Hayrullah abimiz buraya bir gecelik pikniğe gelmiş. ATV'si var, hemen çadırını kurmuş.
Kaldın mı?
Şöyle ateşini,
Bir günlük iznim var abi, onu değerlendirmeye.
gölün kenarına ateşini yakmış. Maşallah. Değerlendiriyor yani. Evet arkadaşlar, şu an
Hayvan kamp alanında.
Hayrullah'ın kamp alanındayız. Balık tutmak için oltayı atmış. Bakalım ya nasip. Evet, şu an Dipsiz Göl'ü görüntülüyoruz arkadaşlar. Burası Dikildaş Dipsiz Göl. Evet Yılmaz abi, bugünümüz yetmedi bir gün bize.
Efendim abi. Yetmedi yani bu ikincisinin habercisi oldu herhalde bu.
Bayağı öyle mi oldu bilmiyorum abi.
Günler biraz daha uzasın.
Evet.
Ama 21 Haziran'da yine burada buluşalım inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah abi. Yani böyle,
Göl, bu krater gölü.
evet.
Buradan şey çıkmış, lavlar çıkmış. Çevredeki dağlar oluşmuş.
Evet.
Boşluk olduğu için de buraya su birikmiş.
O zaman Dipsiz Gölü adını oradan alıyor.
Evet, dipsiz göl o krater gölü olması sebebiyle sıfır noktasına doğru lavın püskürdüğü alan var.
Evet.
Orası tıkandıysa tıkalı, tıkanmadıysa orası hala aşağı doğru boşluk.
Evet abi. Bilgiler için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, gölün kenarında, hemen dağın kenarında
Kiraz var.
kiraz bahçeleri var. Doğal böyle çiçekleri daha yeni açmış. Burasının aroması daha güzel oluyor. Buradaki çileklerin, kirazların aromaları daha güzel oluyor. İnşallah nasip olursa yemeğe de geliriz. Evet. Tam teşekküllü bir piknik kampı yapıyor Hayrullah değil mi? Hayrullah kardeşim. Şimdi kanalımıza inşallah Orta Karaveren'de mi oturuyorsunuz, Seydişehir'de mi?
Seydişehir'inde oturuyorum. Orta Karaörenliyim de Seydişehir'inde.
Tamam. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza Seydişehir'den, ben de bir Seydişehirli olarak Orta Karaveren'den aboneler bekliyoruz.
Tamam. İnşallah.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Şöyle bizim ekip hemen ateşin başına çöktü.
Çekebilirsin abi.
Fotoğraf çekme alanı.
Üşüdünüz mü?
Çekebilirsin, sıkıntı yok.
Peki.
Ya sıcaklık diyorum çok harika ya.
Abi bir tarafta dağlar, bir tarafta yeşillik, bir tarafta kiraz
Geçen BİM'de vardı bu sandalyeden alacak.
Mükemmel bir resim.
bahçeleri. Hep tek başına mı geliyorsun abi buraya? Var mı ekibin?
Bu sene tek başıma geldim ya. Geçen sene bir iki arkadaş vardı. Bu sene tek geldim. Anca öyle denk geldi. Ben de benim için tek.
Gece burada kalıyorsun öyle mi?
Halil İbrahim biz de çadırı buraya atalım ya.
İşte çayım demliyor, çayımı içiyor.
Hocam ben AGD'nin gençlerle
Evet.
Yaylaya kurarım.
gölün orada, kuyunun arasında.
Şey Serhat. Gel.
Hacı abi.
Bu sene illa bir daha yapalım dediler. Bu sene dedim ben farklı bir yer
Motorla mı çekelim?
Ekip şu an
bulayım.
Bir resim çektim çok felaket.
ATV'ye el koydu herhalde.
Bir şeyi buranın oraya göre şey yok.
Abi koysunlar, sıkıntı yok ya. Yanlardan.
Masa sandalyesi yok.
Çektin mi?
Onu da artık yer sofrası yapacağız.
Geliyor ama bak fazla yoklamayın.
Hacı abi. Kamp çadırı var sende herhalde değil mi?
Çadır çok.
Çadır çok ama hiç daha kurmadık.
Yo, olur mu ya? Bizim dağlarda çok kurduk ya.
Kaç sefer kurduk, yaptığın çadır kimin idi?
Yani.
Ya o 3-4 sene önceydi. Belki de 5 sene önce.
Abi vurma istersen hemen şuraya kuralım.
Yenisine bakalım biz.
İnşallah, inşallah.
Tamam. Hayrullah kardeşim bak burada kendince bir çadır oluşturmuş.
Ben severim abi.
Abi yukarıdan odun var mı yukarıda?
Hocam dikkat et, dipsiz göle doğru gitme. Bak göl çok derin.
Yok motor. Motor mu süreceğim? Sakın ha.
Hayır hayır.
Yo yo sürme değil ya, fotoğraf çektim.
Sakın ha. Ha.
Tamam değil mi?
Abi buralarda odun çok ya.
Odun çok.
Ya işte vur odun da abi.
Yalnız mı yatacaksın gece?
Evet.
Yalnız var ya.
Of be. Ne çıkıyor buradan balık?
Sana tavsiyem var ya.
Sazan.
Bak hele.
Kaç kilo mesela? Bir kilo çıkan var mı?
Abi geçen sene, evvel sene miydi? Geçen sene miydi? 3 kilo gördüm.
Oo maşallah.
Burada 16 kilo balık çıkmış.
16 kilo.
Onu diyorlar. 16 kilo çık sazan.
Ne çıkıyormuş? Sazan mı çıkıyor?
Tabii.
Ama
Aynalı ve normal sazan.
Aynalı sazan vardır burada.
çok lezzetli olur değil mi?
Yeme tadında ya.
Abi Hayrullah abi senden sazan istiyoruz biz.
Yeme tadında. İnşallah abi.
O şimdi o olmaz yani o.
Allah nasibimize varsa
Bilmiyorum artık.
İstiyorsun tut da ye diyor.
Heh.
O anlamda. Ha.
inşallah.
Ya biz aslında
Nasibimize varsa
Benim
şunu demek istiyor.
tutarız abi. Şimdi attık.
Biz balık vermiyoruz. Balık tutmasını öğretiyoruz diyor.
hocam biz buraya kamp yaptığımız zaman bizim şeylerimiz var.
Çünkü öğrendiğin zaman her gün yersin.
Olta molta var ama daha hiç siftah yapmadık. Onları da getiririz, atarız oraya.
Tamam. Muhabbet güzel koyu ama vaktimiz de daraldı.
Eyvallah abi.
Yo yo.
Abi daral daral demeyin. Misafirim olun, çay demleyelim, çay içelim bak.
Yo yo hocam bizim şeyimiz vakitte problemimiz yok. Sabah namazına doğru eve varıversek.
Tamam abi o zaman ben size uyarım yani.
Çay koymaz abi. O zaman
Biraz da ses söylesene.
He.
Dur eyvah bir şey diyor, duyuyor musun?
çayı koyuyorum ben.
Yani biz sabah namazına kadar şeyimiz var.
Diyorum abi diyor. Yapacak bir şey yok.
Ancak zaten o vakite varız.
Bizle gelecek olan adamın zaman problemi olmaması lazım.
Adamın birisi zaten öyle dedi. Ben dedi gelmek istiyorum, dağları görmek istiyorum. 2-3 saatte döner miyiz?
Ne taraftan geliyorsun? Ne taraftan?
Çavuş'tan geliyoruz abi.
Önü açık. Belli olmaz dedim. Akşam ezanına döneriz, yatsıya döneriz.
Dediğin gibi de olacak yani.
Evet. Zaten biraz önce evden telefon geldi. Bizim ne zaman geleceğimiz belli olmaz dedik.
Evet.
Tamam o zaman. Ben
Hocam senin
Yaylaya gelip kamp
buraya bir çay.
çayını pişmişle beraber.
kuracaksın ha. Buraya gel.
Sana iyi eğlenceler.
Çok güzel abi ya vallahi.
Yalnız bir tane arkadaşla gel yanında. Niye biliyor musun? Olur ya ayağın kayar, bacağın kayar, bir şeyine bir şey olur.
Ya işte ne dedim, geçen sene
Güvenlik açısından.
Değerli izleyicilerimiz, bayramın ikinci günü yaylalarda çeşitli yerlere geldik.
öyleydi, bu sene
Nereye? Gevrekli Yaylası, Çavuş Yaylası, Dikilitaş Yaylası, yani Denova, bu Sülüklü Göl, bizim bu havalede şu bugün gezmediğimiz mekan kalmadı.
İki taş yaylası. Denova. Sülüklü Göl. Dipsiz Göl.
En son şu an Dipsiz Göl'deyiz. Gerçekten en gezdiğimiz en güzel manzarası olan yer Dipsiz Göl. Harika bir manzarası var.
10 numara.
Yeşillikle böyle daha yeni çiçekler açmış. Kiraz bahçeleri var. Ekiple beraber biz buraya hayran kaldık.
Burada bir buranın müdavimi Hayrullah kardeşimiz var.
Evet, Hayrullah kardeşimiz, şu an videoyu çeken Hayrullah kardeşimiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Biz videomuzu burada sonlandırmak istiyoruz. İnşallah bir daha geldiğimizde diğer güzellikleri, çeşitli güzellikleri sizlere tanıtma imkanımız olacak. Bünyamin BAĞCI Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beraber. El salla. Salla. El salla. Hocam kaldır.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.